Merhabalar herkese, A T S Emlak'tan Lütfiye Teş. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ne geldik. E, site içi üç artı bir açık mutfak villamızı tanıtacağız. E, bu sitemizin içinde toplamda otuz altı tane villamız bulunmaktadır. İkili bitişik nizam ve dörtlü blok şeklinde seçeneklerimiz mevcuttur. E, satılık olarak toplamda yirmi iki tane daha satılık villamız mevcuttur. Eşyalı, eşyasız seçeneklerimiz aynı şekilde yine mevcuttur. E, villamızın toplam arsa payı altı dönüm üzerine kurulmuş olup e, bahçe kullanım alanı olsun, içinin genişliği olsun, kullanışlı ve şık bir tasarıma sahiptir. Villamızın içine geçmeden e, tanıtacağımız villamız eşyalı örnek bir villamızdır. Villamızın içine geçmeden ilk önce bahçe kullanım alanından bahsedecek olursak, e, villamızın ön tarafının bahçe alanı aynı şekilde arkaya uzanan, yani sizin villanızın olduğu tarafın bahçe kullanım alanı tamamen size aittir. İstenildiği takdirde villanızın kendinize düşen kısımlarını çitle kapatıp sadece kendinize ait özel bir yaşam alanı elde edebilirsiniz. Onun dışında villamızın, yani sitemizin genelinde toplamda on beş tane kapı girişi bulunmaktadır. on beş tane farklı yerden kapı girişi bulunmakta ve her villanın kendine ait kapı girişi bulunmaktadır. Bahçemize bakalım, havuzumuza bakalım. En sonda hep birlikte villamızın içine geçelim. Buyurun. Bahçe kullanım alanına geldiğimizde ön taraftan başlayarak şu bölmeye kadar bahçe kullanım alanı bize ait bulunmaktadır. İstenildiği takdirde dediğim gibi çitle kapatabilirsiniz. Villamızın dışında genel olarak doğal taş kullanılmış, ısı yalıtımı, ses yalıtımı, tam da on beş tane girişi bulun-, bulunuyor demiştik. Villamızın aynı şekilde bir girişi buradan, ön taraftan da bir girişi vardı. İkili bitik, bitişik nizam villamızı tanıtıyorduk. Bu arka taraftaki villamız oluyor. Eşyasız. Villamızın orta bölümüne geldiğimizde ortak kullanım bir adet havuz karşılamaktadır. Hem çocuk havuzumuz hem de olimpik yüzme havuzumuz mevcuttur. Villamızda sadece bir tane havuzumuz bulunmamaktadır. Toplamda iki tane havuzumuz bulunmaktadır. Bu, bu alandaki villamıza ait, bir tane de hemen karşıda ortak kullanım aynı şekilde olimpik yüzme havuzu, çocuk yüzme havuzu bulunan toplamda iki adet havuzumuz bulunmaktadır.
Sitemizin toplamda iki adet olimpik yüzme havuzu bulunmaktadır demiştik. Aynı şekilde bir adeti burada olimpik yüzme havuzu artı bir adet de çocuk yüzme havuzumuz mevcuttur. Bir adet e, havuzumuz da diğer tarafta bulunmaktadır. Onun da aynı şekilde olimpik yüzme havuzu ve çocuk yüzme havuzu mevcuttur. Sitemizin genel havası olarak peyzajı, hani ağaçlandırması güzel, mükemmel, doğal bir yaşam ortamı elde edilmiş. Çam ağaçlarının güzelliğine bakacak olursak, villamızın yani sitemizin dış tarafını, bahçe alanı bu şekilde tanıttık. E, villamız yedi yirmi dört güvenliklidir. Güvenlik kameralarımız zaten mevcut bulunmaktadır. Sitemiz yedi yirmi dört korunmakta. Güvenliğimiz mevcuttur. Peyzaj bakımı olsun, A'dan Z'ye her şeyiyle ilgilenilmektedir. Bu bahçemizi tanıttıktan sonra gelin hep birlikte villamızın içine geçelim. Villamıza girdiğimizde kapının arkasında bir ayakkabılık dolap karşılamakta olup yerden tasarruf güzel düşünülmüş bir sistemdir. Onun dışında yerlerde fayans kullanılmış. Birinci katın yerlerinde fayans kullanılmış. Beyaz bir fayans kullanılmıştır. Villamız eşyalı örnek demiştik zaten. E, villamızın genel havasında spotlar tercih edilmiştir. E, villamızı eşyalı ya da eşyasız seçenekleri mevcuttur. Eşyasız olsa dahi villamızda bütün klimalar dahildir. Eşyasız bir villa aldığımızda çocuk odası hariç tüm odaların kliması fiyata dahildir. Onun dışında hemen salon bölümümüzü gösterdikten sonra şöyle detaylı bir bakacak olursak, zaten başta demiştik ikili bitişik nizam, ısı yalıtımı, ses yalıtımı hepsi çok güzel bir şekilde yapılmıştır demiştik. Perdeler merkezi sistem perde olarak kullanılmış olup istersek güneşlik, şöyle istersek güneşlik yapıp, istersek tül yapıp ya da şu şekilde ortadan açabiliriz. Tercih size kalmış. Nasıl istiyorsanız, nasıl kullanmayı tercih ediyorsanız size kalmış. Bu villamızın eşyalarında e, gri füme ağırlıklı kullanılmış. Villaya daha farklı bir hava katmış. Tüm villamızın eşyalı ve eşyasız dahil olmak üzere klimalarımız mevcuttur. E, villamızın ekstradan şöyle bir özelliği vardır. Yerden ısıtmalıdır. Yani ısı pompalıdır. Ekstradan hani bu özelliğin olması çok güzel, güzel düşünülmüş bir seçenektir. E, villamızın içinde mutfak bölümüne geçerken şöyle güzel duvarımızı e, görsellik amacında çok güzel böyle farklı modern şık bir tasarım elde edilmiştir bu bölümde. Mutfak bölümümüzde e, Fırınımızın yeri, buraya mikrodalgamız gelecek. Aynı şekilde tüm mutfaklarımızda üst ve alt olmak üzere raylı sistem bulunmaktadır. Şu şekilde çarpmalara çok büyük engel. Şöyle gösterecek olursak mutfak bölümümüzün de bir adet camı bulunmaktadır. Mutfağımızın daha aydınlık, daha ferah görüntüsünü sağlamıştır. Mutfak dolabımızın, yani mutfak bölümümüzün bu şekilde dönüyor olması, dolap sayısının fazla olması kullanım açısından çok çok iyi. Bu zaten eşyalı örnek bir villamız demiştik. Bu arada tüm örnek villamızın markaları Bosch marka kullanılmıştır. Beyaz eşyada hepsinde Bosch marka kullanılmıştır. Klimalar zaten villamızın genelinde eşyalı eşyasız hepsinde bulunmaktadır demiştik zaten. T V ünitesi farklı bir T V ünitesi kullanılmış. Rengiyle, yani villanın uyumuyla çok güzel olmuştur. Onun dışında villamızın genel havası olarak kapı ve pencerelerimiz dikey kullanılmış. Villaya daha farklı, daha modern bir hava katmıştır. Orta sehpamız bulunmaktadır.
Villamızın giriş katını bu şekilde tanıttık. Gelin hep kata geçelim, buyurun. Villamızın orta katına geldiğimizde toplamda üç adet yatak odası, bir adet tuvalet ve banyo bulunmaktadır. Ee, tavanda asma tavan uygulanmıştır. Villamızın alt katında yerlerde fayans, açık fayans kullanılmıştır. Üst katında da fayans tercih edilmiş ama koyu renk bir fayans tercih edilmiş. Aynı laminat parke havası vermektedir. Hemen buradaki odamıza başlayacak olursak burası yatak odasıdır. Villamızın yatak odası toplamda otuz beş metrekare kullanım alanına sahip demiştik. E, dolaplar, yani villanın genel havası olarak gri ağırlıklı çalışılmış, modern, farklı bir hava katmıştır. Villamızda yatak odamızda yatak başlığı bu tarafta kullanılmış olup e, camlar zaten elektrikli panjur sistemi bulunmaktadır demiştik. Tüm kapı ve pencerelerimiz elektrikli panjur sistemi bulunmakta. Stor, güneşlik ve perdeler, tüller kullanılmıştır, tercih edilmiştir. Burada bir adet şöyle bir görselimiz bulunmakta. Odaya şık bir hava katmıştır. Klimamız bu odada da takılıdır. Çocuk odası hariç tüm eşyalı, eşyasız villamızın hepsinde bulunmaktadır zaten. E, şifonyerimiz bu tarafta bulunmakta. Üstünde bir adet aynası mevcuttur. Hemen bu odamızdan çıktıktan sonra diğer bir odamıza geçelim. Aynı şekilde bu odamızda yaklaşık otuz metrekare kullanım alanına sahip. Burada ikili yatak, ikili tekli yatak kullanılmış. Dolabımız bu tarafta mevcuttur. Her odamızdan ekstra bu odamızda iki adet cam kullanılmıştır. Perde olarak zaten stor tercih edilmiş. Güneşlik ve tül olarak kullanabileceğiniz şöyle dikey camlar kullanılmış. Odanın daha aydınlık olmasını sağlamıştır. Örnek villa olan bu villamız köşe başı villamızdır. Aynı şekilde burada da elektrikli panjur sistemi bulunmaktadır. Burada bir adet e, raf, kitaplık tercih edilmiş. Klimalarımız zaten mevcuttur. Tavanda led aydınlatmalar kullanılmıştır demiştik. Yataklarımızın ortasında bir adet komodinimiz bulunmaktadır. E, villamızın genel havası eşya içine girdiği için çok şık, çok modern durmaktadır. Villanın konumu itibariyle güzelliğine daha da güzellik katmaktadır. Hemen bu odamızdan da çıktıktan sonra diğer bir odamıza geçecek olursak, normalde çocuk odası olan bu odamız isterseniz tabii ki isteğe bağlı yatak odası olarak da kullanabilirsiniz, misafir odası olarak da kullanabilirsiniz. Burası misafir olarak tercih edilmiş. Bu odamızda klima yok demiştik zaten. Villalarımızın hepsinde Yani satılık olan yirmi iki tane villamızın hepsinde çocuk odasında klima bulunmamaktadır. Bu odamızda çocuk odası olarak değil de misafir odası olarak tercih edilmiş. Bu odamızın toplam kullanım alanı yirmi metrekare kullanım alanına sahiptir. Başta da dediğim gibi hani yatak odası olarak düşünülmüş, kullanılmış olmasına rağmen hiçbir şekilde alan daralmamış, ferah ve şık durmaktadır. Zaten camımız bu tarafta, tüm kapı ve pencerelerimizde elektrikli panjur sistemi bulunmaktadır demiştik. Aynı şekilde tavanda led aydınlatmalar kullanılmıştır. Buradan da çıkacak olursak ortak kullanım tuvalet ve banyomuza geçecek olursak şöyle beyazın ağırlığı söz konusu tuvalet ve banyomuzda. Ortak kullanım bir adet tuvalet ve banyo bulunmaktadır demiştik. Şöyle banyo dolaplarımızın rengi, uyumu çok güzel olmuştur. Çamaşır makinesi için bu alan kullanılmış, yerden tasarruf edilmiştir. E, tuvalet ve banyomuzda ekstradan boydan boya bir ayna kullanılmıştır. Duşakabinimiz. Villamızın orta katında bu şekilde tanıttık. Toplamda üç adet yatak odası, bir adet ortak kullanım tuvalet ve banyo var demiştik. Ekstradan bu villamızın yatak odasında ebeveyn banyosu bulunmamaktadır. Ama siz isterseniz tercihen satılık yirmi iki tane villamız var demiştik. O yirmi iki tane villamızdan isterseniz ebeveyn banyolu olanı da var tercihen. İstemezseniz de bu şekilde ebeveyn banyosu olmadan bu şekilde de var. Sizin tercihinize kalmış. Ee, bu bölümümüzde tanıttıktan sonra gelin hep birlikte villamızın dışına geçelim. Buyurun. Örnek villamızın toplamda kullanım alanı e, brüt olarak yüz kırk, net kullanım alanı da yüz on metrekaredir. E, zaten başta da demiştik altı dönüm arsa üzerine inşa edilmiş. Toplamda iki adet olimpik yüzme havuzu, iki adet de çocuk yüzme havuzu bulunmaktadır. Villamız Efeler'de şehre altı yüz yedi yüz metre mesafede, Altınkum sahile de bir kilometre uzaklıktadır. üç artı bir açık mutfak, Efeler'de site içi, e, ikili bitişik nizam, dörtlü blok şeklinde seçeneklerimiz bulunan villamızı bu şekilde tanıttık. Biz size örnek villamızı tanıttık, örnek eşyalı bir villamızı tanıttık. Villamızın fiyatı bir milyon dokuz yüz bin T L'den başlamaktadır. yirmi iki tane satılık olan villamızın fiyatları bir milyon dokuz yüzden başlamakta. Eşyalı fiyatlarımız değişiklik göstermektedir. Daha detaylı bilgi için bize iletişim adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Görüş, öneri, şikayetlerinizi de aynı şekilde iletişim adreslerimizden ya da YouTube'dan yorum yaparak bize iletebilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. A T S Emlak'tan Lütfiye Ateş, hoşça kalın.